Dünya magazini aslında aynı zamanda.
Esasında ben şöyle yorumlamak istiyorum. Bu bilim ve teknolojinin zaferidir.
Hı.
Bir ara bu teknolojiye devletler sahipti. Hepimizi dinliyorlar. Hepimizi biz ürküyoruz. Acaba Big Brother bizi dinliyor mu diye. Ama şimdi tamamen hükümetlerden bağımsız bir grup çıktı. Bütün sırları ifşa ediyor. Bu demek ki bilim kazandı burada. Teknoloji kazandı. Yani hükümetler de, liderler de artık daha ciddi düşünmek durumunda.
Gerçeklerin er ya da geç açığa çıkmak gibi kötü bir huyu var.
İkincisi ise tabii bu Amerika için büyük bir utanç. 11 Eylül'den sonra ikinci büyük bir darbe. Çünkü Sayın Büyükelçim dedi, yani bizi de dinleyebilirler, bizim kriptoları da çözerler, Çin'i dinlerler vesaire. Her şey mümkün. Allah'tan diyelim Amerika'yı dinlemişler, Amerika'yı faş ettiler.
Onu hatırlatalım. Amerika Türkiye'den de özür diledi. Dünyaya da üzüntülerini bildirdi. Fakat bu belgeleri yalanlamadı. Bu belgelerin sızmasından dolayı duyduğu üzüntüyü ve özürleri bildirdi. Dolayısıyla bu belgelerdeki bilgiler, yani belgeler doğru.
Doğru.
Bilgiler hani tavsiye edilebilir, yanlış olabilir, subjektif olabilir, Murat Bey'in belirttiği gibi, ama belgeler doğru.
Tabii tabii. Şimdi tabii bu işin bir de diğer yanı var. Amerikalı bir Pulitzer ödülü kazanan Gulag adlı Sovyetler Birliği'nde çalışma kampları hakkında dev bir eser hazırlıyor ve Pulitzer ödülü kazanan Anne Applebaum diye yazar. Bunu özgürlüklere vurulan darbe diye yorumluyor. Neden diyor? Çünkü bundan sonra artık hiçbir siyasetçi gazetecilerle ilişki kurmak istemeyecek diyor. Bizim haber kaynaklarımız kesilecek diyor. Evet, bu açıdan da bakabiliriz. Şimdi tabii biz bizi dinliyorlar diye çekiniyorduk ama şimdi liderler ise bizim ağzımızdan laf alacaklar diye çekinecekler. Böyle bir sessizlik ve ortaya çıkacak. Hiçbir bilgiye mi ulaşamayacağız gibi de düşünebiliriz.
Peki. Emre Uslu, siz nasıl bakıyorsunuz? Bu